E, dördüncü aşamaya gelince devlet, bu defa diyor artık devlet sınırlarına ulaşır. Her devletin bir sınırı vardı. O sınırlara ulaşır. Devlet sınırlara ulaşınca artık ilerleme, yenileme ve yenilenme kabiliyetini kaybeder devlet. Muhafazakarlaşma dönemi başlar. Ne demek muhafazakarlaşma? Dördüncü evreye kadar elde edilen kazanımları nasıl koruyabiliriz? Dönemi başlar. E şimdi durgun su kokar biliyorsunuz. Yani suyun kokmaması için akması lazım. Muhafazakarlık kokuşmak demektir. Yani ilerleyemiyorsanız, devam edemiyorsanız, yeni bir şeyler üretemiyorsanız, yeryüzünü imar edemiyorsanız, halifelik görevinizi yerine getiremiyorsanız ne yapacaksınız? Eskilere tutunmaya çalışacaksınız. Ki ilerleyen toplumlarda günler, aylar, bayramlar genelde yoktur. Yani çünkü sürekli adamlar çalışma halindedirler, ilerliyorlardır. Nerede başlar bu? Bir devlet durduğu anda artık törenler, anmalar, bilmem şu günleri, bu bayramları yılın yarısını neredeyse şeyle geçirirler. Niye? Yeni bir şeref kazanamadıkları için eski şerefi hatırlayıp hatırlayıp günün sorunlarından kaçmak için geçmişin kollarına sığınıp bugünün yaralarını tedavi ederler. Bu zaten bir şeyin bittiğini bittiğini gösterir.